Kemal, işte bu anasına çok büyük aşk duyan Yahya Kemal, yıllar sonra annesi makula nedeniyle görmez vaziyette köprüde oturup oğlunun hapisten çıkarılması için imza toplarken önünden geçiyor, imza istiyor ve vermiyor. İşte şairlik sadece şairlik değildir. Nazım aynı zamanda insan, söylediğine, yazdığına sahip çıkan bir insan, yazdığı şiire benzeyen bir insan. Yani onun için yani Nazım'ın dünya şiirindeki çok önemli yerinin bir parçalarından biridir bu. Biraz fazla mı oldu?
Hata yok, bu defalık affediyorum ama sen şimdi bu şiir ustalığını, şey şiirini okuyacaktın. Ben içeri düştüğümden beri. Evet, onu okuman lazımdı şimdi. Şiir ustalığını görüyorduk orada. <laughs>
Peki, ben içeri düştüğümden beri güneşin etrafında on kere döndü dünya. Bana sorsanız lafı bile edilmez, mikroskobik bir zaman. Bana sorsanız on senesi ömrümün. Bir kurşun kalemim vardı ben içeri düştüğüm sene. Bir haftada yaza yaza tükeniverdi. Ona sorsanız bütün bir hayat. Bana sorsanız adam sen de bir hafta. Katillikten yatan Osman ben içeri düştüğümden beri yedi buçuk yılı doldurup çıktı, dolaştı dışarıda bir vakit, sonra kaçakçılıktan tekrar düştü içeri. Altı ayı doldurup tekrar çıktı. Dün mektubu geldi, evlenmiş bir çocuğu olacakmış baharda. Şimdi on yaşına bastı ben içeri düştüğüm sene ana rahmine düşen çocuklar. Ve o yılın titrek, uzun bacaklı tayları, rahat, geniş sağrılı birer kısrak oldu çoktan. Fakat zeytin fidanları hala fidan, hala çocuktur. Ben içeri düştüğüm sene ikincisi başlamamıştı henüz. Dachau kampında fırınlar yakılmamış, atom bombası atılmamıştı Hiroşima'ya. Boğazlanan bir çocuğun kanı gibi aktı zaman. Sonra kapandı resmen o fasıl. Şimdi de üçüncüden bahsediyor Amerikan doları. Fakat gün ışığı her şeye rağmen, gün ışığı da her şeye rağmen ben içeri düştüğümden beri ve karanlığın kenarından onlar ağır ellerini kaldırımlara basıp doğruldular yarı yarıya. Ben içeri düştüğümden beri güneşin etrafında on kere döndü dünya. Diyor ve demin okuduğum şeyle bitiriyor onu. Çok tekrarladığı bir şeydir. Ve ben aynı ihtirasla tekrarlıyorum günü onlar için toprak, onlar için yazdıklarımı. Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Kahreden, yaratan ki onlardır. Şarkılarımda yalnız onların maceraları vardır. Ve gayrısı, mesela benim on sene yatmam, lafı güzel.
Üçüncü sözcük seçtiğim Nazım Hikmet için direniş. Bütün yaşam boyunca direndi. Direncini diri tutan umuttu. Her daim, her an, yıllar boyu, hapishanelerde, zindanda, sürgünde, umudunu hep ama hep diri tuttu. Ha bugün, ha yarın bu haksızlık anlaşılacak ve bitecek zannetti. Buna inanarak yaşadı. Bu yanlışlık anlaşılacak, ben çıkacağım. Ama bu ben özgürlüğüme, memleketime kavuşacağım tutkusu, umudu, hasreti, özlemi yalnız kendi için değildi. Herkes içindi. Zaten e, yani onun direncini en güzel özetleyen iki dize, bence şu iki dize. Mesele esir düşmekte değil, teslim olmamakta bütün mesele. Onun için teslim olmayacağız, direnmeye devam edeceğiz.
Asla. Evet, evet. Yani Nazım bu direnme konusunda da büyük bir örnektir. Çok büyük bir örnektir. Bizlere ışık her, her dedim ya, kutup yıldızı gibi yolumuzu gösterir diye, bu direnmede de yolumuzu gösterecektir bize.
O zaman şimdi sen en güzel direniş şiirlerinden biri olan Davamızı okuyorsun.
Bizim zamanımızda komünist lafı çok söylenmezdi, korkulurdu. Artık yasal olarak söylenebiliyor. Hatta ben bir seferinde sırf o yüzden gidip Komünist Parti'ye oy da verdim. Yani <laughs> onu söyleyeyim de. O bizim kuşağın şeyidir. Ama Nazım zamanında öyle değildi. Nazım bunu yazarken şöyle diyor. Sevdalınız komünisttir. on yıldan beri hapistir. Yatar Bursa Kalesi'nde. Hapis ama zincirini kırmış yatar. En âlâ mertebeye ermiş yatar. Yatar Bursa Kalesi'nde. Memleket toprağıdır kökü, Bedrettin gibi taşır yükü. Yatar Bursa Kalesi'nde. Yüreği delinip batmadan, şarkısı tükenip bitmeden, cennetini kaybetmeden yatar Bursa Kalesi'nde.
Ama ben de bir direniş şiiri okuyacağım. Bir dakika, bulmam lazım. Evet. Uzun bir şiir, bir bölümünü okuyorum. İnsanlarım, ah benim insanlarım. Antenler, pardon bu şiir ayrıca günümüze çok uygun. Antenler yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa rotatifler, kitaplar yalan söylüyorsa, duvarda afiş, sütunda ilan yalan söylüyorsa, beyaz perdede yalan söylüyorsa çıplak baldırları kızların, dua yalan söylüyorsa, ninni yalan söylüyorsa, rüya yalan söylüyorsa, meyhanede keman çalan yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa umutsuz günlerin gecelerinde ay ışığı, söz yalan söylüyorsa, renk yalan söylüyorsa, ses yalan söylüyorsa, ellerinizden geçinen ve ellerinizden başka her şey, herkes yalan söylüyorsa, elleriniz balçık gibi itaatli, elleriniz karanlık gibi kör, elleriniz çoban köpekleri gibi aptal olsun, elleriniz isyan etmesin diyedir. Ve zaten bu kadar az misafir kaldığımız bu ölümlü, bu yaşanası dünyada, bu bezirgan saltanatı, bu zulüm bitmesin diyedir.
Şimdi sıra bana geldi, ben de bir şiir okumak <laughs> istiyorum. Yani yalnız bu okuyacağım şiir hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Bizim için bu hele bugünlerde çok büyük anlamı olan bir şiir bu. Bizim vakfımız bir kampanya açmıştı. Ee, Nazım okuyoruz diye dört buçuk milyon katılım oldu. İnternette. Efendim? Söylüyordu. Doğru, doğru, doğru. Heyecan, ne yapacaksın? <laughs> Nazım söylüyoruz diye bir şeyi vardı ve sevgili Ekrem Başkanımızdan rica ettik. Bize bir şiir okumuştu. Sonra üç Haziran'da Nazım'ın ölüm gününde onu tekrarladı. Tabii ki onun kadar güzel okuyamam ama onu her yerde hatırlatmak istiyorum. Karıma mektup. Bir tanem, son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun, yaşayamam.
Yaşarsın karıcığım, kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer yirminci asırlarda ölüm acısı. Ölüm, bir iple sallanan bir ölü. Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm. Fakat emin ol ki sevgili, zavallı bir çingenenin kıldığı siyah örümceğe benzeyen eli geçirecekse eğer ipi boğazıma, mavi gözlerinde korkuyu görmek için boşuna bakacaklar Nazım'a. Ben alacakaranlığında sabahımın, dostlarımı ve seni göreceğim ve yalnız yarım kalmış bir şarkısın acısını toprağa götüreceğim. Karım benim iyi yürekli, gözleri baldan tatlı arım benim. Ne diye yazdım sana istendiğini idamımın? Dava da ilk adımında ve bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesini adamın. Hadi buna bunları boş ver. Bunlar uzak ihtimal. Param varsa eğer bana bir fanila don al. Tuttu bacağımın siyatik ağrısı. Ve unutma ki daima iyi şeyler düşünmeli bir mahpusun karısı. İşte Ekrem Başkanımız gibi okuyamam.
Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver nerede elin? Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver nerede elin? Memleket mi, yıldızlar mı, gençliğim mi daha uzak? Memleket mi, yıldızlar mı, gençliğim mi daha uzak? Kayınların arasında bir pencere sarı sıcak. Kayınların Arasında bir pencere sarı sıcak. Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri. Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri. Girip yerden selamlasam hane içindekileri. Yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Ne ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü. Ne ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü.
Evet, Zülfiye'ye de bir teşekkür buradan yollayalım. Ee, bizlere hep birlikte şarkı söylemesini öğretti doğrusu. Demin direniş konusunu vurgularken bir şey daha söylemek istiyordum. Onu atlamışım, şimdi ekleyeceğim. Nazım Hikmet'in direnişi aynı zamanda onun cesaretini de gösteriyordu. Yani komünizmin yasalarla yasaklandığı bir ülkede komünist olduğunu söylemekten çekinmiyordu. Ama sonra komünist bir sistemde yaşarken orada gördüğü bütün aksaklıkları da eleştirmekten, uyarmaktan ve eleştiri getirmeden hiç geri kalmadı. Bunun da altını çizmek istiyorum. Yani direnişini yaşamının sonuna dek sürdürdü. Bunu unutmamalıyım. Efendim, bu Karlı Kayın Ormanı'yla tabii ki biraz şimdi en hassas konuya geliyoruz. Aşk konusuna.
Ee, evet, Nazım Hikmet hayatta ne yaptıysa aşkla yaptı. Ve e, bir kadını sever gibi bütün bir kainatı sevmeye koyuldu. Zaten kendi de öyle söylüyordu. Bir kadını sever gibi kainatı sevmeye koyuldum diyordu. Bir insanı sevmekten bütün bir toplumu, bütün bir insanlığı sevmeye uzandı. Yaptığı her şeye aşkla sarıldı, aşkla yaşadı, aşkla yazdı. Ee, bireysel duygusuyla toplumsal duyguyu bütünledi. Ve e, kesinlikle eğer aşık olmasaydı bu kadar güzel şiir yazamayacağına ben kesin inanıyorum.
Tabii ki, tabii ki hiç, hiç tartışmasız. Zaten e, o Tahir olmakta ayıp değil, Zühre olmakta derken o kendi bu aşkını çok güzel anlatıyor. Ayıp değil diyor ama Tahir'in gözüyle Zühre'yi görebilmeyi becermiş bir Tahir oluyor. Onun için yani esas mesele aşkın zaten kalıpları yoktur. Aşk her şeyi sevmekle başlar. Dünyayı sevmek, insan olmanın lüksünü sevmekle başlar her şey. Ama neyse.
Ama Piraye yazdığı o güzel şiiri okusana bize. En güzel aşk şiirlerinden biri. İlk göz göze geldiğimiz.
Onu doğum gününde yazıyor. Piraye'ye doğum gününde hapisten yazıyor. Diyor ki ilk göz göze geldiğimiz günkü elbiseni çıkar sandıktan. Giyin, kuşan, benze bahar ağaçlarını. Hapisten bir mektubun içinde yolladığım karanfili tak saçlarına. Kaldırası, öpülesi çizgilerle kırışık, beyaz, geniş alnını. Böyle bir günde ne münasebet. Böyle bir günde bir isyan bayrağı kadar güzel olmalı Nazım Hikmet'in kadını diyor. Yani aşk budur işte.
Evet, Kızıl Saçlı
Bir isyan bayrağı kadar güzel ol. Yani aşkı hiçbir zaman ben sana hayran sen cama tırman değildir. Yani
ama zaten en güzel aşk mektuplarını önce Piraye yazdı, sonra Münevver'e yazdı, sonra Vera'ya yazdı. Maalesef Türkiye'de herkes biraz yabancıları sözde biz çok severiz ama nedense herkes başta ruhu şad olsun, sevgili Genco Erkal'ımız örneğin Münevver ve Piraye yazdığı şiirleri hep okudu, hepimize sevdirdi ama Vera'ya yazdıklarına hep sırt çevirdi.
yok, son sıralara kadar sırt çevirdi diyelim. Ama şeydi yani Hepsi aynı kadın da olabilir onların ama en talihsizi bence Vera.
Hayır, Vera talihsiz olabilir zaten. E, önce Nazım Vera'ya aşık oldu. Zaten hep Nazım önce aşık oluyor ve sonra ona direnmek çok zor.
Evet.
Evet, onun için tabii ama unutmayalım ki Vera'ya da saman sarısı gibi dünya güzeli adeta bir aşk güzellemesi sundu.
Evet. Evet. En güzel aşk şiiridir yazılmış.
En, bence de dünyanın okuyayım bulur.
Okusana bir şey ondan.